Arkadaşını arayıp borç para istesen tepkisi ne olurdu?
Hiç bilmiyorum.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Aklımda birisi var. Bu şu anda bu arkadaşım şu anda dışarıda. Azizim.
Ha.
Ne yaptın canım?
İyi öyle, sen ne yapıyorsun?
Kanka sana ne diyeceğim ya?
Ha.
Benim çok acil beş yüz lira paraya ihtiyacım var kanka, atabilir misin?
İnşallah bulursun kardeş.
Vallahi aklımda bir kişi var. En güzel tepki verirse o verir. İstiyorsan deneyek.
Deneyelim abi.
Yaparsa Osman yapar. Seni düşündüm, aklıma geldin.
Allah Allah, hayırdır inşallah.
Ee, vallahi ne için aramış olabilirim?
Ne bileyim, ne için aradın?
Kardeş bana iki üç milyar borç atman lazım. Yarasa dikiz ayna saracağım ya. Ayna alacağım.
Tamam dayı, at hadi bak.
Ne?
Hadi at bak.
Ciddi diyorum.
Ee dayı at.
Araba kokusu ne alacağım? Jant yapacağım. Film çektireceğim.
Tamam dayı. Oo iyi güzel.
İyi le.
Ee,
Atmayan.
tamam at hadi gönder.
Atıyorum bak. Ama geri ödemeyeceğim, haberin olsun.
Tamam tamam hadi.
Allah Allah. Lan madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun amına?
Deneyelim.
Deneyelim.
Ali'ye.
Abi ne yaptın?
Ya abi sen?
İyi, spora gittin mi?
Evet.
İyi, ben spora başladım da bana şey yapman lazım ya. Acil böyle. Bin lira bulabilir misin? Kendime spor taytı alacağım.
Spor taytı mı?
Ee, kanka taytım, taytımı yırtmışlar. Acil pa- Kanka vallahi yırtılmış.
Nasıl olmuş lan o?
Bana böyle bir bin olmasa da bir yedi yüz atsana hemen şimdi. Ben sana atacağım yarın.
Atayım dayı, bin var.
Bir- o zaman şey at sen. İki at.
İki mi atayım?
iki bin lira atabilir mi şu an?
İki bin yok, bin var.
Bin mi var?
Ee,
İyi, bini atsın mı? İyi tamam, sen bini gönder bana. Ben tayt alacağım kendime.
tamam.
Tamam. Ben sana IBAN atıyorum.
Tamam at dayı.
Tamam hadi bay bay. Kanka çok kolay oldu işte, yakın arkadaş budur.
Evet.
Tepkisi yapalım mı şimdi? Ara evet, deneyelim.
Deneyelim evet.
Alo.
Eh.
Ne yapıyorsun?
İyi evdeyim.
İyi bak hele be- senden bir şey isteyeceğim ya, çok acil.
Söyle.
Para isteyeceğim dayı, iki yüz elli lira atabilir misin?
Yok ki oğlum param. Ne oldu ki?
Abi çok acil lazım. Sonra anlatırım ya ama başka bir yerden bu- bulabilir misin?
Nereden bulayım ya dayı, ben de kumarda kaybettim tüm paramı.
Ha öyle mi? Geçmiş olsun. Kendine iyi bak.
Bir bakayım da bir soruşturayım, bulabilirsem atayım.
Ha. Adamsın. Ee, yüksek ihtimal bulacak ya. Ben öyle bir karakterde bir adam bulur yani.
Kanka herkese gökte uçan güve- güvercine borcum var. Bilmiyorum. Vermezler ya. Ama deneyelim istersen.
Deneyelim mi? Deneyelim o zaman.
Alo.
Alo?
Ya ne yaptı kardeş?
Kardeş ne yaptın?
İyi Ankara, sen ne yapıyorsun?
Ankara'da mısın ya?
He.
Ya sıkıntıya girdim de acil paraya ihtiyacım var. Bana üç yüz lira borç atma şansın var mı?
Kaç karış?
üç yüz ya.
üç yüz. Ne zamana kadar karış?
Kanka şu an tam şu an lazım acil.
Tamam da işte şey diyorum. Ne zaman geri atabilirsin onu soruyorum ya.
Kanka bir haftadan falan atarım, iyi değil mi?
Tamam, bir hafta falan iyi ya. Çünkü ay sonu yaklaşıyor ya, biliyorsun, o yüzden sordum.
Şey mi? Haftada bir bana üç yüz atabilir misin bundan sonra?
Efendim?
Haftada bir üç yüz atma şansın var mı?
Kanka zor ya. Sürekli sürekli olarak zor.
Zor mu diyor? Tamam. Ziraat'in attığı komisyondan herhalde istemezsin.
Efendim?
beş on lira komisyon kesiyor ya, ondan istemezsin herhalde. Düşmezsin ondan.
Yok, onda sıkıntı yok da işte. Ay sonu yaklaştığı için tek tur atabilirim ya.
Ha tamam.
Sallayabilsen iyi olur ya.
üç yüz atacaksın yani.
E atarım şimdi de.
Kanka peki beş yüz atma şansın var mı ya? Harbi sıkıntıdayım. Ben sen maksimum üç yüz atarsın diye düşündüm.
Kanka daha zor.
Kanka dene ya valla varsa. Çok acil çünkü. Ev kirasını yedim.
Efendim?
Ev kirasını yedim.
Lan ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Kanka alkol falan içtik ya, sorma.
Kanka biraz idare gidin ama ya.
Kardeş kaç, kaç atacaksın şimdi? beş yüz atamıyor musun?
Kanka beş yüz çıkmaz yani. Şehir dışındayım, ay sonundayız. En fazla üç yüz çıkar.
üç yüz çıkar mı?
Efendim?
üç yüz çıkar yani.
üç yüz zar zor çıkar.
İyi tamam.
Ama dahasını çıkaramam.
İyi tamam kanka. Komisyondan düşme ama.
Ya yok tamam, onu düşmem.
İyi tamam, hadi I B A N'ı yolluyorum.
Kartında varsa atar.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Annem aradı, ben onunla konuşayım da önce.
Tamam.
<laughs> Alo, ne yapıyorsun?
Alo. Eve geldim yeni.
Ha, ben sana şey soracağım. Senin kartında üç yüz lira var mı?
Bakmam lazım.
Bir baksana.
Evet.
Atabilir misin? Ben sana atacağım tekrar.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Verir.
Deneyelim mi?
Deneyelim.
Arama şansınız var mı?
Var, arayayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hacım ne yaptın?
İyi, ders çalışıyorum, sen ne?
İyi ben de kardeşim, kolay gelsin. Bana acil çok ihtiyacım var, beş yüz lira.
Yok ki vallahi.
E, yok mu da vermiyorsun yoksa?
Vallahi yok kartta.
Bir saate çözebilin mi? Çok acil.
Kardeş Ahmet'e neyi söyle ya, nakit var da nakite nasıl atacağım?
Nakit mi var? Yani verebilin gelirsem.
Nakit üç yüz var.
Tamam hacım, haberleşiriz.
Yani...
Alo yavrum.
Efendim aşkım.
Ne yaptın?
İyiyim, ne yapayım? Babaannemin karnı acıkmış da ona yemek hazırlıyorum.
Afiyet olsun yavrum. Kanka benim acil paraya ihtiyacım var.
Tamam. Ne kadar?
üç yüz falan.
üç yüz.
Aynen, var mı kartında para veyahut da Mustafa amcada?
Aşkım kartımda para yok ama elden verebilirim.
Tamam yavrum, Emre ile geliyoruz biraz sonra.
Tamam aşkım.
Tamam hadi öptüm.
Hiç bilmiyorum.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Aklımda birisi var. Bu şu anda bu arkadaşım şu anda dışarıda.
Azizim.
Ha.
Ne yaptın canım?
İyi öyle, sen ne yapıyorsun?
Kanka sana ne diyeceğim ya?
Hı.
Benim çok acil beş yüz lira paraya ihtiyacım var kanka, atabilir misin?
İnşallah bulursun kardeşim.
Kanka bulamaz mısın herhangi bir yerden?
İnşallah bulursun kardeşim.
Kanka aşırı acil, senden başka arayabileceğim kimse yoktu bak.
İnşallah bulursun Yasin'im.
Tamam kankam, sağ olasın.
Yasin'im her zaman. En ufak derdinde buradayım Yasin'im.
Görüşürüz.
Ama en ufak maddi problemler olamam maalesef. Bende yok.
O da iyi kankam, tamam sağ olasın.
Hoşça kal.
Görüşürüz canım. Olsa da vermezdi.
Tepkisi hiç bilmiyorum ya.
Deneyelim mi?
Verir tabii.
Deneyelim.
Kanki ne haber?
İyi kanki, senden ne haber?
Ben de iyiyim ya. Şu an yoldayım, kaza yaptım.
Ne yaptın?
Kaza yaptım ya.
Şaka yapıyorsun.
Çok kötü durum. Babamın haberi yok.
Nasıl oldu ya? Evet.
Babamın haberi yok ve araba yani kötü durumda.
E ne yapacağım?
Para lazım bana.
Ne kadar?
Kanki iki yetmez. Araba kötü durumda.
Aşkım ben...
Ya şimdi diğerlerinden de isteyeceğim. Babamın haberi yok işte. Yaptırmam lazım. Ne kadar varsa.
İyi tamam, ben bulayım sana atayım o zaman.
Tamam.
Tamam.
Seni seviyorum. Görüşürüz.
Yedi milyara yaparız. Hadi bay bay.
Tamam.
Sorun.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Oğlum benim heyecanlanmam lazım amına koyayım. Bilmiyorum ne olurdu bakalım mı?
Miydin?
Kim olacak abim başka?
Aa, ablamlaydım.
Aa, iyi selam söyle.
Aleykümselam abi, yeni gördüm, kusura bakma ya.
Yok olmaz zaten Burcu, borç para istemeye aradıydım. Seni telefonu açmadın.
Atayım abi, ne kadar istiyorsun? Da sen yüz iki yüz istemen ki.
iki bin lira falan lazım.
Abi beş yüz falan atayım istiyorsan, iki bin liram yok ama.
Olmaz, bulman lazım parayı bir şekilde.
Ciddi mi diyorsun?
Ne kızım?
Abi beş yüz atayım ben sana.
Tamam şey neyse ara da bir tane. Neydi bu arkadaşının adı?
Su değil mi?
He, onları falan ara da bana iki bin lira para bulmanız lazım.
İyi abi.
İyi, tamam mı?
Sorayım.
Tamam.
Tamam, haber vereyim.
Tamam hadi bekliyorum.
Hadi bay bay.
Verir, bilmiyorum, verir herhalde ya.
Deneyelim mi?
Deneyelim. Alo Ömer, ne yapıyorsun kanka?
Ne yapayım, sen ne yapıyorsun?
Ben Paşa Reis. Ben üstümde para yoktu da kafede kaldım. Bir gelebilir misin? iki yüz lira ateşlesen bana, Çaykara'dayım ya.
Tamam kanka, geliyorum, hadi görüşürüz.
Hadi Çaykara'nın oraya gel.
Tamam hadi bay.
Hadi.
Verir de herhalde. Kanka ne yapıyorsun?
İyi yavrum, sen ne yapıyorsun?
İyi bende de kanka bir şey diyeceğim ya. Kız arkadaşımla kafedeydim.
Biraz paraya sıkıştım da bana ne kadar atabilin şu anda hemen?
Ne kadar istiyorsun?
Ne kadar olur? Ya kanka atabildiğini at işte ya. Ben sana atayım.
Tamam. Tamam.
Tamam mı kardeşim benim?
Hadi görüşürüz. E, atsana bana.
Gör- Tamam atayım.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Valla yüksek ihtimal verir telefonu açarsa.
Bir deneyelim mi abi?
Deneyelim. Alo. Alo dayıcım, ne yaptın?
İyiyim dayım, sen ne yaptın?
Ben deyim sağ olasın ya, oturuyorum parktayım da. Ya e, sıkışık değilsen şöyle bir bize bir üç yüz dört ateşleyebilir misin dayıcım ya?
Ateşliyim dayı, sana mı?
Bana aynen.
Tamam ben de ateşliyim oğlum.
Canımsın.
Ne kırışıyorsun lan?
<laughs> Yok canım, kırıştığımızdan değil ya, ayıp ediyorsun. Neyse ben arayacağım seni tekrar, görüşürüz. Hayatta insanın dostu sağlamsa sırtı yere gelmez.
Ya başta biraz e, sıkıntı çıkarırdı diye düşünüyorum aklımdaki kişi. Üstüne gitmezdim zaten ama vermeyeceğini düşünüyorum. Olmadığını söylerdi.
Deneyelim mi?
Deneyelim mi? Bana biraz para lazım da borç verebilir misin?
Ne?
Para lazım da biraz borç verebilir misin?
Kaç lira?
beş yüz.
Ne?
beş yüz.
beş yüz mü? Şu an bende bankada para yok ki. Kartta yok. Kartta kaç lira var? yüz, yüz yetmiş bir.
Yani nakit var mı?
şey Ziraata bakayım. otuz yedi lira para kalmış lan ziraatta.
İyi ya, tamam, canı sağ olsun. Ya dediğim gibi olmayacağını söyler.